Borsa İstanbul'un pek kıymetli sakinleri ve benim çok değerli takipçilerim, hepiniz YouTube kanalındaki yeni videoya hoş geldiniz, safa getirdiniz. Borsa İstanbul'da bugün yine karmaşık bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda sizlere olanı değil olacakları aktarmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayınız, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin başlayalım. Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'da bugün son yıllarda gördüğüm en yüksek hacimle günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. BIST yüz bazında iki yüz yirmi sekiz milyarlık devasa bir hacimle günü kapatmış bulunmaktayız. Bankacılık sektörü yüzde sekiz buçukluk bir düşüşle günü kapattı ve yan tahtalar biraz daha iyiydi. Biliyorsunuz ki ben yüzde otuz beş oranı nakite geçtiğimi söylemiştim ve bugün de o yüzde otuz beş nakitimi, özür diliyorum, dün oyuna soktum. yedi tane hisse taşıyordum ve yedi tane hisseden beş tanesi yeşil kapatmayı başardı bugüne rağmen. Bugün genel olarak baktığımızda baba tahtalardan çıkışlar vardı. Çok ciddi çıkışlar vardı. Hem de baktığımız zaman arkadaşlar özellikle BIST otuz içerisindeki birkaç tane şirket aslında endeksi tutmuş gibi gözüktü. Bunlardan ilki Aselsan iyi bir toparlanmayla yüzde dört buçukluk bir yükseliş yapmış. Enka İnşaat yine hacmi ve piyasa değeri oldukça büyük, yüzde üç nokta altılık bir kapanış yapmış. Biraz daha baktığımızda Kardemir'de yüzde dört nokta yedi, Şişe yüzde iki nokta dört, Türk Hava Yolları yüzde iki nokta dört. Yani genel baktığımız zaman arkadaşlar bu hisseler haricinde çok da bir e, cacık olmadı borsamızdan. Fakat ben Borsa İstanbul'da enseyi karartacak bir insan değilim. Ben ekmeğimi buradan kazanmaya çalışıyorum ve beş yıldır da e, başarılı bir şekilde bunu idame ettirmeye çalışıyorum. Sizlere dediğim gibi olmuş olanı değil olacak olanı aktarmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan başlamaya çalışacağım. Öncelikli olarak işsizlik verileri açıklandı. Bir önceki yıla göre yüzde sıfır virgül yedi daha iyi gelen bir işsizlik verisinden bahsediyoruz. Son on iki yılın en iyi, en düşük işsizlik verisi yüzde sekiz nokta yedi ile bu sene geldi. Ve oldukça iyi şekilde Borsa İstanbul'un bunu, bunu fiyatlarken daha sonra tutuklama haberleri, tekrardan el konulma, mal varlıklarına el konulma haberleriyle birlikte Borsa İstanbul düşüşe geçti. Daha sonra baktığımız zaman dün sizlere adil değerden bahsetmiştim. Tıpkı bu adil değere e, şu an olduğu gibi, dün olduğu gibi yarın da inanıyorum. Tıpkı bir erik ilk çıktığı zaman sekiz yüz dokuz lira oluyor, daha sonra seksen lira yetmiş lira iniyor ya. Borsa İstanbul'da benzer şekilde temel veri akışları geldiği zaman bunu hızlı bir şekilde fiyatlıyor. Fiyatladıktan sonra da arkadaşlar birçok çöküşte bunu gördük. Yükselmeye devam ediyor. Bizim borsamız ucuz. Ben korkulacak bir durum olduğunu düşünmemekteyim. Dün yüzde otuz beş nakitimi mala soktum.
Ve yüzde yüz maldayım. Korkulacak bir durum olduğunu düşünmemekteyim. Hafta sonu riskleri olabilir mi? Olabilir. Bunlar geçici durumlardır ve Borsa İstanbul iki bin yirmi beş yılı içerisinde yine en çok kazandıran varlık olacaktır, yatırım varlığı olacaktır arkadaşlar. Borsa İstanbul eşek gibi yükselecek demeye devam ediyorum. Teknik verilere baktığımızda ise benim aslında hedefim gerçekleşmiş oldu. dokuz bin altı yüz bölgede benim biliyorsunuz ki hedef bölgemdi. Ki düşüş olmadan önce de sizlere uyardığımı hatırlıyorsunuz. Borsa kan revan olacak, kan gövdeye getirecek videomu çektim ve bunun öncesinde de sizlere uyardım. Nakit oranınıza dikkat edin diye ki bugün de uyardım. Çünkü e, margin call'lar gelmişti. bir nokta sekiz milyar liralık bir e, teminat gösterme çağrısı vardı. Bununla birlikte de Borsa İstanbul'da belli başlı sallantılar oldu arkadaşlar. Bunlar geçici durumlar olduğunu düşünmekteyim. Bir Koç Holding, bir Sabancı Holding, bir Akbank, bir Yapı Kredi, bir Şişe, bir Petkim, bunlar oldukça ucuz hisseler. BIST otuz, BIST yüz, oldukça ucuz şirketlerimiz var kelepir fiyatta ve ben tarihi bir yatırım fırsatı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle nakitte olanlar için bir haftaya on güne yayılacak şekilde mal toplama dönemi olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde de düşüşten korkmuyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğim bir şey varsa o da adil değerdir. Bana inanıyorsanız, bana güveniyorsanız güvenmeyebilirsiniz, inanmayabilirsiniz. Bir ay sonra, iki ay sonra, beş ay sonra Borsa İstanbul rally yaptığı zaman benim bu söylediklerimi hatırlayınız arkadaşlar. Bunu bir yere kaydediniz. Ben bu göz altlarımı boşuna şişirmedim. Bu ekranlarda bu haberleri boşu boşuna okumadım. Bakın göz altlarıma bakıyorsunuz. Bir haftadır benim gözlerim böyle arkadaşlar. Çünkü çalışmaktan oluyor. Çünkü ekran başına trade kovalamaktan oluyor. Çünkü siz değerli takipçilerime para kazanma isteğinden doğuyor. Neden ben bunu yapıyorum? Neden ben sizlere para kazanmak için eşek gibi çalışıyorum ve bir lira menfaatim olmadan? Çünkü ben bu Borsa İstanbul'dan yirmi üç yaşında kendi paramı uzun yıllardır kazanabiliyorum ve bunu nasıl yapacağınızı sizlere de öğretmek istiyorum. Bazı çok bilmiş kırk yaşında elli yaşındaki insanlar saygı sevgi nedir bilmeden bana yorum yapsalar dahi onları görmezden geliyorum ve zekamla birlikte onları her zaman yeneceğimi buradan duyurmak istiyorum. Borsa İstanbul'umuzun ucuz olduğunu ve birkaç gün içerisinde bu hafta olmazsa önümüzdeki hafta yükselişleri geleceğini düşünüyorum. Bakın bu kadar da net konuşuyorum. En tepeden, en tepeden bakın Borsa İstanbul daha düşmeye başlamadan sizlere uyarmıştım. Ve şimdi diyorum ki arkadaşlarım Borsa İstanbul tekrardan yükselecek. Birçok düşüşte bunu gördük. Tekrardan bu böyle olacak. yüzde yüz maldayım. Bu kadar kuvvetli hacim gelmişken bırakın sizin elli binlik yüz binlik portföyünüzü milyar liralar erimişken ki bugün bir nokta dört trilyon lira Borsa İstanbul'da değer kaybı var. Baktığımız zaman neredeyse arkadaşlar Türkiye'nin bir yıllık turizm geliri. Yani çok ciddi bir paradan bahsediyoruz. Yalnızca siz para kaybetmiyorsunuz.
Çok ciddi bir seviyeden bahsediyoruz. Ve bankalar taban olurken, BIST otuz hisseleri taban olurken sizlerin de hisseleri düşüyorsa asla üzülecek bir durum olduğunu düşünmemekteyiz. Temel olarak dediğim gibi e, Borsa İstanbul'da işsizlik verileri güzel geldi ve faiz indirimlerinin ben ne olursa olsun devam etmesi gerektiğini düşünmekteyim. Bakın, devam edecektir demiyorum. Devam etmesi gerekiyor çünkü ekonomi iyice patladı. Birçok e, milyar liralık sekiz milyar lira olarak açıklandı fakat ben daha fazla, fazla olduğunu düşünüyorum. Dolar yakıldı. Doları baskılamak için ve bunların biraz daha sürdürülebilmesi için, enflasyonun iyi bir şekilde gelmesi için de faiz indirimlerinin devam etmesini düşünüyorum. Yani borsamızda hala faiz indirimi hikayesi bitmedi arkadaşlar. Daha yeni başlıyor. yüzde yirmi faizleri, yüzde yirmi beş faizleri iki bin yirmi beşin sonunda iki bin yirmi altının ortalarına geldiğimiz zaman siz aklınız alıyor mu? yüzde yirmi faiz, yüzde yirmi, on sekiz yirmi enflasyon olduğu zaman Borsa İstanbul'un dokuzlarda, dokuz bin beş yüzlerde e, çöp gibi duracağını düşünüyor musunuz? Ben bunu akıl mantık erdiremiyorum. Bu yüzden de Borsa İstanbul'un yönünün yirmi binler olduğunu düşünmekteyim. Bunlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim kişisel çalışmalarımdır. İleride bu dediklerimi harfiyen uyduğunu göreceksiniz ve sizler de Burak keşke seni dinleseydim dememek yerine bugünden yeriniz, yerinizi almanız gerekiyor. Nakitiniz varsa eğer, ben korkmadan oyuna soktum. yüzde yüz malda olduğumu babalar gibi, aslanlar gibi tekrar söylüyorum. Dediğim gibi ben bu gözleri boşuna şişirmedim, boşuna morartmadım. Sizleri çok seviyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sevgilerini ve saygılarını sunar.